Beni buraya getirdiğin ne kadar iyi oldu. Teşekkür ederim. Biliyor musun, alışveriş yapmak beni çok acıktırdı Veer. Ben sana bir şey sormak istiyorum Veer.
Tabii, sor.
Sana şunu soracaktım. Acaba, acaba sen evlilik konusunda ne düşünüyorsun? Yani benimle ilgili ne hissediyorsun? Beni sevdin değil mi?
Annemle babam seni sevdiklerine göre bir şeyleri görüp sevmişlerdir. Bu arada bana bunu sorduğun iyi oldu. Ben de seninle bu konuyu konuşmak istiyordum. Belki sen de tahmin ediyorsundur. Geçmişimle ilgili bazı şeyler var. Kinjal, ben daha önce evlendim.
Biliyorum. Annem bana her şeyi anlattı. Hiç sorun değil. Ama hala devam eden bir sevgi mi bu?
<laughs> Veer nereye gittin? En azından bir arasaydın. O kadar korktum ki. Her ilişkinin bir sınırı vardır ve sen haddini aşıyorsun. Aramızda ne aşk bağı ne de arkadaşlık bağı var Veer. Ben senin yengenim. İçça gitti.
Nereye?
E, e, Vrindavan'a?
Veer, eğer biri varsa bana söyleyebilirsin. Evlenmeyebiliriz de, arkadaş da olabiliriz, değil mi?
Hayır Kinjal. Artık aklımda başkası yok. Annem ne karar verirse kabul edeceğim.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।